İtalyan marketi Konad'a gittim. Size buradan altı ürün göstereceğim. Bu radicchio. Kırmızı lahanaya çok benziyor görüntüsü ama hiç alakası yok. Çünkü tadı çok acı. Salataya koyuyorlar, makarna ya da risotto sosu yapıyorlar. Izgarada da pişiriyorlar etin yanına. Bizde kırmızı hindiba diye geçiyor ve İtalyan mutfağının olmazsa olmazı. Bu bresaola. Aynı çemensiz pastırma gibi tadı. Dana etinden yapılıyor yine. Pizzalara falan çok koyuyorlar. Kefirlere bakalım. Malum yoğurt türevi şeyleri tatlı olarak seviyorlar. Kefir de ananaslısından ejder meyvelisine çeşit çeşit. Burası marketin içinde bidonla şarap alabileceğiniz bir alan. Dört çeşit şarap varmış burada mesela. Pet şişenin boyutunu seçip kendiniz doldurup alıyorsunuz. Burada haşlanmış pancar var. Turşusunu yapıyorlar, salataya katıyorlar, risotto sosu yapıyorlar ya da makarna hamuruna koyuyorlar renklensin diye. Son olarak bunlar pinsa tabanı. Pinsa bir tür pizza çeşidi ama hamuru pirinç ve soya unundan yapılıyor. Böyle taban alıp üzerine istediğimiz gibi hazırlıyoruz. Normal pizzadan daha çok seviyoruz Stefano ile biz. Hem de daha hafif. Bu arada yoğurt reyonuna bakar mısınız ya? Her çeşit meyveli yoğurt var. Yani yoğurt yemiyor değiller aslında ama meyveli olanlarını tercih ediyorlar genelde. Yine burada çeşit çeşit peynirler ve alabildiğine şarküteri ürünü var. İsterseniz bir gün de onları inceleyelim.